Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blue Lock Rivals oynuyoruz. Stil olarak Nel Rin var. Flow olarak Singularity var. N- Nel Nagel'in. Hadi ilk maçımıza girelim. O uyanıştaydı biri. Şöyle. O Krampus Baro muydu neydi o var adamda. Hadi tutacağız. Ha, şöyle. Kolay bir top. <laughs> Adam çok kolay ya. Hop. Hop. Ha, yemedi. Şöyle ilk golümüzü attık. Bugün beş yüz elli gol olmayı planlıyorum. Yarın da eğer oynayabilirsem altı yüz gol olurum. Bu ayın sonunda bin gol olmayı hedefliyoruz. İnşallah oluruz. O Lavinho varmış adamda ya. Ben de Lavinho istiyorum, bir çıkmıyor da ya. Allah'ın izniyle o da çıkacak. Bugün çok geç olursa ya da e, az kupa kasarız. Saat sekiz çünkü. Ona göre yapacağız. O adam Rusmuş. Küfür mü ediyor yoksa ya? Oğlum Ruslarda Roblox açık mı ya? Oğlum onu nasıl yiyoruz ya? Onu yemememiz lazım. Ha ama iki bin altı yüz kırk yedi golü varmış adamın, bilmiyorduk ya. Cidden iki bin altı yüz kırk yedi golü nasıl var lan o adamın? Olmaması lazım ama. O Lavinho yine. İşin başında diyecektim, orada şekilde gol attık. İlk golüymüş adamın da. Oha. İlk golü.
Bir tamam, bir daha gol yememeye çalışacağım. Oha, nerede? Çekse şutunu. Hop. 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 Oğlum olmaz olmaz olmaz. Neyse, ayakta kırdık en azından. Ya üf, o kadar fazla şey yaptılar ki. Kaç kişi? İki kişinin ayağını kırdım zaten. Yememiz normal. Yemeseydik daha iyiydi ama. Şimdi yememeye çalışalım. Hadi bakalım. Ya adamlar üç kişinin ayağını kırdıktan sonra zaten yapılmıyor yani. Bir şey yapamıyorsun. Şimdi şut özelliğini o şey yaptı. Uyanışını açtı. Ya insanlara bunlar nasıl çıkıyor ya? Bize çıkmıyor hiç. Bunlara çıkmış mesela. Şut çekecek mi? Şut çekecek misin hala? Hmm. Girdi bakalım atabilecek mi? Atamaz. Çünkü yavaş geliyor zaten top. Hop. Tuttuk. Hop. Hop. Oh, top alma yaptı da neyse, sıkıntı değil. Atlayıp hemen alırız. Hop. Oğlum ya. Kalemize dönelim. Ha, gol mol atar, atmaya çalışır şimdi. O uyanış bize geldi. Topu bir alsak. Oo, şeyle atacak. At. Hop. Ha, atamadı onu. Hop. Şöyle uyanışı da açtık mı? Of. Çok güzel şu an. Böyle şimdi gideriz. Önümüze gelene zaten şu C'deki özellikten yapacağız.
Oo, olmaz olmaz olmaz. Heh. Onun ayağını niye kırmadınız ya? O. Yedik ya. Ya şu eleman eleman topu niye aldıysa. Pas atsaydı aldığında da iyi olacaktı. Bak yine aldı. Ya eleman topu ver. Ya onu bile atamadı ya. Şimdi atacak, yiyeceğiz oradan. Arkamda olması mı gerekiyor? Ama uyanış bitti zaten artık. Onu ne oluyor oğlum öyle? Nasıl attın lan onu? Adamı atıyormuş gibi yaptı. Üstümden aşıttı. Oğlum nasıl yapıyorsunuz bunları ya? Ben de yapıyorum da yukarıdan bu kadar yapamıyorum. Çok iyi oynadı. Başarılar. Yani ben bu kadar iyi oynayamıyorum. Hmm, çok iyi oynuyorlar ya. Neyse biz de şu görevleri falan yapalım. Ya çok iyi oynuyor herkes. Yenemiyoruz da adamları. Hadi ya da kalede duralım. Bu maçtan sonra bitireceğim videoyu. Uzun olacak yoksa. Yani bugün elli kupa beş yüz elli gol olamasak da yine oynamış olacağız en azından. Daha ilk dakikadan da. Oğlum ne, ne ara bir durun ya. Yine bu adam karşıda. Vuracak mı? Özellikle. Vurmayacak. Hadi be kardeşim. Hop. Ne oldu öyle ya ben? Hop. Hop. Biz zaten özellik kullanalım. Çok sıkıntı olmaz.
Biz kaleyiz sonuçta. Lan güzel aldık topu, attık yine. Üf ya şöyle adamlardan nefret ediyorum. Ne? O nasıl oluyor oğlum ya? Allah'ım <laughs> yine boştan gol yedik. Neyse sıkıntı yok. Şöyle biz şurada duralım. Oo. Elf Emperor. Mu? Bu hangi karakter ya? Yok. Lavinho'ydu bu. Ha bizim takımdanmış ki. Hoppa hoppa. Top bana geliyor. Maalesef geliyor. Uf. Şeyi de yaptı ya. İkisiyle de atsa tutarız ama ya. Rin falsolu şutları çok yemiyor. Dümdüz gelen topları yiyor. Atacak mı? Atacağım mı kardeşim? Ya. Ya ölüyü yaptı ya. Oğlum bu değiştirildi mi lan? Ben hatırlamıyordum böyle olduğunu. O atamadı zaten onu da. He, şöyle ileriye. Hayır. <laughs> Atamadık. Ya Allah. Bunun falsosu azaltıldı ya. Bir de iki tane özelliği o iyi bu adam şey A F K. Oo, sanki atabilecekmiş gibi bir de özellik kullandı. Bakalım kaleye bile gelecek mi onu bile bilmiyoruz. Giriyordu lan. Hop. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ha. Oğlum bizde miydi lan? Ha doğru. Ya Lamia çok O P ya. Aa, Nel Bachira varmış. Channel bir şey bir şey yapacak. Oley bize gelmiş. İnşallah kullanabiliriz.
Hadi. O gol. Şunu yapsanıza şunu. Şunu yapın. Aa, hadi. Şu Resource gibi Charger'la alabilsem. Hadi. Ha, şöyle yaptık. Çarpışma şutunu da attık mı? Of. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Hop. Oğlum ne oluyor? Bekle. Daha iyi yapacağız. Aa, yemem ki. Yemem ki. Hop hop yemem. Şöyle uzaklaştırmak için. Oğlum bir de girerse. Oğlum bir şeyden dönmüş. Hayır ya. Bir de zannet ay gidiş şey olacaktı ya. Oğlum ya bunun özelliği niye böyle ya? Atmaz herhalde. Aha atamadı. Ah. Oğlum. Ne oluyor ya? Oğlum ne yaşanıyor? Ya Allah. Benim niye başımı döndürüyor lan ya? Oğlum ne yapıyorsun kale? Açacak şimdi otomatik oyun. Aha. Oğlum ne olur reaction yapmayın. Yazık bize yazık. Bak. Nasıl bu kadar hızlı koşuyorlar? Ayağımı kırdı ananı. Gol yedik. iki iki. Ya gıcık oluyorum şu sevinci yapanlara ya. Ya o sevinci yapsan ne kazanacaksın kardeşim? Ha ne Lavinho'ymuş ya. Her topu alınca şey yapıyor adam. Uf, şutu var.
Şöyle sevinci de basalım. Uf, bu adamın şeyi çok iyi ya. Biz de Lavinho istiyoruz. Allah'ın izniyle bu cumartesi çıkacak. Eskiden Kaiser istiyordum. Kaiser çıkarttım. Onu çevirdim. Saye çıktı, onu çevirdim. Bonnie çıktı, onu da çevirdim. Ama bir türlü Lavinho çıkmadı kardeşim. Çıkmıyor. Dünya klasındaki bütün karakterlerle oynadım. Jenerasyonda tek Don Lorenzo ile oynamadım. Ee, şeyle oynadım. Bütün epiklerle oynadım sıradan. Her şeyle oynadım ama tek ustalardan hiçbiriyle oynamadım. Master Class'tan hiçbiriyle oynayamadım. Ya. Yedik mi? Oğlum onu nasıl kurtaracağız? Kurtaramam ki ben bunu. Nasıl kurtarayım ya? Ya kardeşim. Heh. Bize de vereceğiniz mi toplayı? Ne yapıyorsun kardeşim? Ginga. Bum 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 bum. Ben neredeyim lan? Arkadaşlar. Lan oğlum ne oluyor? Ananı bacını. Aha, atamadı. Neyse. O zaman hadi arkadaşlar. Görüşürüz diyorum. Görüşürüz.